Herkese merhaba arkadaşlar. Serimizin ikinci videosuna geçiyoruz. Bu seriyle ilgili olumlu geri dönüşler aldım. İlerleyen videolarda bunların bir kısmını sizlerle paylaşacağım. O zaman hadi şimdi videomuza başlayalım. Bugün ilginç bir konuya değiniyoruz. Bizi diğer canlılardan ayıran parçamız neresi? Veya bizi diğer canlılardan ayıran şeyler neler? Düşüncelerimiz mi, duygularımız mı, dürtülerimiz mi, sezgilerimiz mi, yoksa davranışlarımız mı? Kendimizi ve çevremizi fark etmemizi sağlayan parçamız neresi? Bu videoda insanı diğer canlılardan ayıran ve bizi biz yapan aslında temel özelliklerimizi keşfedeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Beynimizin ön tarafında bulunan prefrontal korteks insanı insan yapan en önemli bölgemizdir. Bu bölge yüksek bilişsel fonksiyonlarımızı, duygusal düzenlememizi ve sosyal davranışlarımızı yönetir. Prefrontal korteks sayesinde duruşumuzu fark ederiz, duygularımızı, düşüncelerimizi gözlemleriz. Aynı zamanda gün içinde akşam mesela neler oldu bitti bunu değerlendirebiliriz. Prefrontal korteksimiz ayrıca karar verme, plan, planlama, problem çözme ve hedef belirleme gibi karmaşık zihinsel süreçlerde de kritik bir rol oynar. Mesela duruşumuzu gün içinde fark etmemiz. İşte bu prefrontal korteks sayesinde. Söyleyemedim, prefrontal korteks sayesinde. Duygu ve düşünce düzenlemesi. Bazen duygularımızı fark edip kontrol etmek zorunda kalırız ve rahatlamak için onları bazen serbest bırakırız. İşte bu süreçte, yani bu durumda prefrontal korteksimiz sayesinde. Biraz önce bahsettim, karar verme gibi. Örneğin gün içinde birçok büyük ve küçük karar veririz. Bu kararlar prefrontal korteksin işleyişiyle şekillenir. Basit mesela bir kahve molası vermek, çalışırken işten uzaklaşmak. Bunların hepsi prefrontal korteksimizin yorgun olduğumuzu hissedip sonra da bir karar verip bir dinlenme molası vermemizi sağlamasıyla ilgili bir süreç. Örneğin bir örnek daha verelim. Viktor Frankl'ın e, İnsanın Anlam Arayışı kitabını okumuşsunuzdur. Okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Orada Viktor Frankl Nazi toplama kamplarında nasıl hayatta kaldıklarından bahsediyor ve burada da aslında insanın hem hayatta kalma zorluklarla baş etme mücadelesi ve hayatında bir anlam bulması anlatılıyor. Dolayısıyla bu süreçler de prefrontal korteksimizin aktivasyonu sayesinde, yani hem o E, durumu fark edip zorluklarla baş etmek için bir eyleme geçmek, bir karar vermek, içsel direnç sağlamak ve bunu ve bunu bir anlam dünyasında, anlam haline getirmek tamamen prefrontal korteks sayesinde. Şimdi farkındalık çok yanlış anlaşılan bir kelime arkadaşlar. Bence farkındalık sadece nefesimizi izlemek veya saatlerce hareketsiz kalmak anlamına gelmiyor. Veya gidip kendimizi bir hafta karanlık bir odaya kapatmak anlamına gelmiyor. Bedenimizin aslında bize iyi gelen şeyleri fark etmesi. Kendimizin, benliğimizin, kök düşüncelerimizin ve şemalarımızın farkına varmak. Prefrontal korteks farkındalığımızı arttıran beynimizin en önemli bölgesi dedik. Prefrontal korteksimizi aktive edecek ve yaşam kalitemizi ve yaşam farkındalığımızı arttıracak bazı pratikler stresin azaltılması, duygusal denge ve zihinsel sağlığın gelişmesinde mutlaka etkili olacaktır. Evet, şimdi biraz pratik uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Her gün on yirmi dakika size uygun saatlerde veya gün içinde yaptıklarınızı fark etmek ve akşam, özellikle akşamları günü değerlendirmek prefrontal korteksi aktif tutar. Sadece fark etmeniz yeterli. Emin olun hisleriniz size iyi gitmeyen şeyleri söyleyecek ve siz o farkındalıkla daha bilinçli hareket edeceksiniz. Veya yediğimiz şeyleri fark etmek, yediğimiz şeylerin bedenimize etkilerini fark etmek. Bu durumda da belki de bu yaptıklarımız bizim hem abur cubur tüketmemizi hem de bize iyi gelmeyen şeyleri, bazı şeyler mesela midemizde şişkinlik yapabilir. Bize iyi gelmeyen şeyleri tüketmemizi engelleyebilir. Peki hayvanlardaki içgüdülerin, ya hayvanlar ve insanları ayıran dedik ya, hayvanlardaki içgüdülerin kısıtlı bir bilinçle eşdeğer olduğunu düşünebiliriz. Karınca sürülerinin peki e, iş bölümü yapması içgüdüyü aşan bir durum değil mi sizce? Bu bir, biraz gelişmemiş ve ilkel bir bilinç gibi görebiliriz bu durumu. İnsanlar, işte biz prefrontal korteks sayesinde bu içgüdüsel bilinci aşıyoruz ve daha yüksek bilişsel fonksiyonlar geliştiriyoruz. Yani beynimizin bu kısmı aslında planlama, soyut düşünme ve karmaşık sosyal etkileşimleri mümkün kılıyor. Şimdi karıncaların iş bölümü dedik. Karıncaların organize iş bölümü yapabilmesi İçgüdüsel bilinç ile gelişmiş bilinç arasında bir örnek. İnsanlarda ise bu tür organize iş bölümü karmaşık sosyal yapılar ve toplumlar kurmamıza olanak sağlıyor. Örneğin devletler, büyük sistemler, ekonomik sistemler, sosyal ağlar, dijital ağlar ve şehirler. İşte bunlar tamamen bizim yüksek farkındalıkla ve bilişsel fonksiyonlarımızla yaptığımız şeyler. Geldik farkındalık veya meditasyon veya tefekkür dediğimiz pratikler. Prefrontal korteksi aktif tutmanın yolları bunlar. Özellikle tek bir kelimeyi tercih etmiyorum. Çünkü bunlar emin olun kökenlerine indiğimizde değişik kültürlerden geliyorlar. Ben size hangisi sıcak geliyorsa onu kullanmanızı tavsiye ediyorum ve o şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Bu pratikler zihnimizi sakinleştirir, farkındalığımızı arttırır ve duygusal denge sağlarlar. Dediğim gibi bu bahsettiğim şey tamamen düşüncelerimizin, davranışlarımızın, duygularımızın, hareketlerimizin farkında olmak. Sadece ve sadece uzun uzun oturmak veya nefesimizi izlemekten bahsetmiyorum. Tabii ki ana gelmek için nefesimizi de izleyebiliriz. Nefes pratikleri de yapabiliriz. Ama benim kast, kastettiğim tamamen bu işin farklı bir e, versiyonu. Yani bir üst, daha bize pratik yaşamda bize faydalı olabilecek bir şeyden bahsediyorum. Şimdi prefrontal korteksimiz dediğimiz gibi bizi insan yapan bölgemiz. Prefrontal korteksimiz ve bu bölgenin bize sağladığı yüksek bilişsel fonksiyonlar önemli. Bu şekilde bunları kullanarak prefrontal korteksimizi aktif tutar, kendimizi daha iyi anlayabilir ve yaşam kalitemizi arttırabiliriz. Bu videomuzda insanı insan yapan ve bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimizden bahsettik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ihmal etmeyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.